Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Herkesin beklediği heyecanlı maça geçelim arkadaşlar. Yine arkadaşlar arkadaşım taktiğini kullanacağım, Efe'nin. Önceki maç işe yaramıştı. Bu maçı yenersek gruptan çıkmayı arkadaşlar garantiliyoruz. Ah be. İlk gelişen hatamız. Eğer arkadaşlar bu maç beraber biterse her şey son maça bağlı. Trabzonspor maçımız. Kadrosu efsaneydi. Sadio Mane. Sevilla'ya da akıt yaptırmadık. Atak atak. Free kick. bir sıfır. Adamsın be adam. Ah be. Atamadık. Sadio Mane. Attı be. Attı adam. Robertson sarı kart. Hakem rakibin spreyini silmiş. Ayıp yani. Dakikalar elli beş. Ay dakika. Hani saniye şu an elli beş. on dördüncü dakikada kaçan bir gol pozisyonu. Dakika on altı. Vardy. Rovaşata. Girerse şaşmayın. Aa, atamadı. İyi bari arkadaşlar. Vardy kaçırdı. Atak üstüne atak yapıyorlar. Sterling sarı kart. Arkadaşlar her an her şey olabilir yani. Bir gol atıp da rahatlayalım. Haydi Luis Suarez, haydi. Gol! Luis Suarez! iki sıfır. yirmi dokuzda takımı rahatlatıyor. Sevilla çok zordu arkadaşlar. Hiç şu ana kadar yenilmediler. Hiç yenilmediler. Ve bana mı mağlup olacaklar? Şu an en fazla beraberlik alır Sevilla. Ben bu maçın böyle olacağını hiç tahmin etmedim. Atamadılar, atamadılar. Adamsın kaleci. Bitir hocam ilk yarı, bitir. Sterling ilk geliş, gelişen atakları sürüyor. Dakikalar otuz sekiz. Atamadılar. Yes, yes, yes. Hadi hocam, hadi bitir hocam. İlk yarıyı bitir. Diego Carlos yapmayın ya. Şu sarı kartları falan görmeyin. Tehlikeli müdahaleye bulunmaya yönelmek. Arkadaşlar ilk yarı sonucu iki sıfır bitmişti. Ben bence bu maç dönmez diyorum. Çünkü o kadar da şey değil yani. Kadrom kötü değil. Ah hadi hadi. kırk altıda kaçan gol pozisyonu direkt. Vidal. Sadio Mane. İyi şutları var. Mane. Dakika elli iki arkadaşlar.
elli beş Samsun'a selamlar. Hayır. Atamadı. Ya seksen beşe kadar arkadaşlar gol yemezsek güzel. Şu an hala sıkıntılı. Her geçen dakika bizim için çok güzel. Hernandez artık arkadaşlar defanslarımız bile şut çekiyor. O kadar derecede. Kazanak gruptan çıkalım. Kazanalım gruptan çıkalım. Her şey son maça bağlı kalmasın. Roberto Firmino oyunda. Luis Suarez oyundan çıkıyor. Bir golü var. Bitti ya, maç bitti. Bu maç geri dönmez. Efe'nin taktiği yine işe yaradı. Tebrik, teşekkür ediyorum Efe. Arkadaşlar video like atıp abone olmayı unutmayın yani bu kadro. Arkadaşlar şu an efsane bir kadrosu olan adamla oynadım. Ve Trabzonspor, Allah'ım inşallah her şey son maça kalmamıştır. Son maçı galibiyet. Kaç kaç yendi ya? iki sıfır ben yendim. Onlar da iki sıfır yenmiş. Bakalım. Oo, son maçta bana beraberlik yetiyor. Bakalım. Arkadaşlar onlardan oynamayan bir oyuncu olacak mı? Haydi beraberlik getir hadi. Hadi. Ve B nokta Silva forma şansı yiyemeyecek. Oo, yıkılıyor yıkılıyor. Çok güzel işte, çok güzel. Benimkilere bakalım. Forvetlerden bu maç Michael arkadaşlar oynayacak. Güçleri bitmiş. Oho. Güçleri çok kötü bitmiş bunların. Muhammed Salah forma şansı giyebilecek son maç. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.